iRacing'e girince ilk olarak araç mı alınmalı yoksa pist mi? Hiçbir şey. İlk başta Mazda sürüyorsun.
Mazda sürüyor.
Mazda sürmeli.
Önce ücretsiz içeriklerle Rookie'den D klasa bir yükselmeli. D klasa yükselsen bile hala Rookie'de ilk başladığın serinin yarışlarına devam ederek pistleri, yarışmayı biraz daha öğrenmek, kuralları biraz daha öğrenmeni tavsiye ederim. Sonra D class için alışveriş yapıp araba veya pist seçip bir seri seçip, yani seri dediğimizde neyi kastediyor? Yarış serisinin ne demek olduğu, bir sezonun kaç hafta olduğu, nelerin nereden bakıldığı vesaire gibi detayları iyice öğrendikten sonra evet yani antrenmanları daha verimli yapacak şekilde D klasta yarışmalara başlaman daha sağlıklı olur. Çok hızlı yükselmenin kimseye faydası olmuyor maalesef. Böyle kasap pilot oluyorsunuz yani.
Bir de ben bence sim racing'e başlayacak genç kişilerin bu işi herhangi bir video oyunu gibi değil de hobi olarak devam ettirdiği bir spor gibi düşünmesinde fayda var. Çünkü harcadığınız zaman çok fazla oluyor başarı elde etmek istiyorsanız.
Kesinlikle.
Ve gerçekten üzerine çalışmanız, düşünmeniz, okumanız, araştırmanız gerek.
Abi, olayı farklı hocam.
Kesinlikle öyle. Çok fazla detay var ve bütün detaylar önemli simülasyon olduğu için.
Faster car behind.
Ve şunu da kabul etmek lazım bence. Herkes her arabayı sürmek zorunda değil. Süremezsin, hızlı olamayabilirsin. Çok fazla bu konuda şey görüyorum çünkü mesela bizim takımda da daha yeni başlayan arkadaşlar var. Sürekli böyle bir yeni araba arayışı içerisinde oluyor herkes.
Bir saniye.
Bence keyif aldığın bir seride, keyif aldığın bir arabada uzun süre kalmak daha öğretici oluyor.
Solunda.
Car left. Clear left.
Kaç tur kaldı bana? 9 tur. 2 dakika falan sürüyor bir tur.
The gap behind has now decreased to 1.9.
İşte bir 18-20 dakika sonra ben geçeceğim. F1'de daha fazla takım olsa hiç fena olmaz. O kadar çok kaliteli gelecek vadeden pilot var ki insan hangisi geride kalsa üzülüyor. Yani onlar da şu anda F2, F3 veya Formula olmasa da, Open Wheel olmasa da işte farklı klasmanlarda LMP sürerek, GTA, GT3 sürerek sonuçta sadece Formula 1'den ibaret değil motor sporları. Evet, dünyanın en popüler motor sporu dediğin zaman hani dört tekerde Formula 1 kesinlikle birinci sırada gelecektir. En popüler, en bilinen motorspor organizasyonu olarak. Evet, okey. Ama illa en bilinen de yarışmak. Belki de o pilotlar Formula 1'de yarışmak istemiyorlar. Bilemezsin ki adam GT kategorisinde dünya şampiyonu olmak istiyordur. Yani pilotun da kendi kariyerini seçme şansı olmalı. Aynı iRacing'de olduğu gibi. Yani Ben iRacing'de neden Formula 1 kovalamıyorum?
Ki şunu biliyoruz ki
Hem eski araç var hem de GT'lerle sürmek bana daha çok keyif veriyor yani.
Amerika'daki pilotlar daha çok IndyCar ve NASCAR hayaliyle büyüyor yani.
Blue flag.
Çok fazla Amerika'dan Avrupa'ya gelip F1 yarışan pilot yok sanırım. Bir tane ya da iki.
Evet.
Evet.
Kesinlikle öyle. Michael Andretti vardı bir dönem.
Okay, Alpha, there's a faster car approaching.
You got one right side. Right's clear.
Onların da muazzam derecede fazla aslında Indy ve şey yarışları var. NASCAR, daha doğrusu NASCAR diye demeyeyim de oval yarışları çok fazla sayıda var.
Evet. Aynen. Bayağı bir oval yarışları var aynen. Mirkan Deniz hoş geldin.
Sector 3 is 1.1 off the pace.
Direksiyon seti alıp iRacing'e başlamak istiyorum ama başarısız olmaktan korkuyorum. Daha önce başka bir simülasyon sürdün mü? Sürmediysen başka bir simülasyonla başlamalısın. Çünkü iRacing masraflı bir hobi. Arkadaşlar oyun olarak görmeyin. Tekrar tekrar altını çizerek söyleyelim. Çünkü gerçekten masraflı bir hobi.
Gerçekten masraf. Yani şunu yerine koyabilirsiniz. Ben go-kart serilerine katılmak istiyorum. Ülkemde çok fazla seçenek yok. Ayrıca onun masrafını da karşılamıyorum.
Blue flag.
Ne yapabilirim? Bu sorunun cevabı iRacing mesela.
Evet. Motor sporlarına olan ilginiz gerçeğe en yakın şekilde yaşamak istiyorsanız ve her başına oturacağınız, ayırabildiğiniz zaman günün hangi saati olursa olsun kendi sürüş becerinize yakın insanlarla sizi bir araya getiren topluluğu olan şu anda tek sistem iRacing'de var.
Racing'den emin olmayan insanlara Assetto Corsa Competizione'yi öneririm.
Kesinlikle. Ama bak benzer bir soru geldi hemen.
İndirim
Hemen tam bunun üzerine soru geldi. O yüzden böldüm Sercan, özür dilerim. Ben 6 aydır ACC'de zaman geçiriyorum ama hala cesaret edemedim iRacing'e girmeye.
Bence Assetto Corsa Competizione daha zor bir simülasyon. Daha detaylı olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Çoğu zaman mesela ben kendim arada sırada sürerim.
There's a faster class car behind.
Çok fazla iRacing'e göre daha az sürerim ama tekerleri optimum sıcaklıkta ve basınçta tutmak iRacing'e göre çok daha zor.
P22.
Evet. Lastik simülasyon daha iyi iRacing'de.
Daha fazla parametre var işin içerisinde. Ya da en azından
Bir saniye.
Blue flag.
gözle görülen daha çok var.
Çok yakın iki tane LMP geliyorlar. Solunda, öbürü de sola dalıyor. Erken gaz çek abi istersen. Süper. Temiz temiz temiz.
Yani şunu demek istiyorum. Assetto Corsa Competizione'de belli bir zaman geçirmiş bir kişi iRacing'e geldiği zaman Rookie Mazda serisinde başladığında adaptasyon süresi bence kısa olur.
Okay, Alpha, there's a car exiting the pits, heads up.
Tabii önceki simülasyonlardan tecrübesi varsa zaten direksiyon hakimiyeti, koordinasyon vesaire, yani sıfırdan başlayan birine göre kat kat iyi bir pozisyonda başlıyor kesinlikle.
Assetto Corsa'da yarışan arkadaşlara söyleyeyim.
Blue flag.
iRacing'dekine benzer bir sistem. Çok iRacing'deki kadar kompleks ve olgunlaşmış değil ama SimGrid diye bir site var.
There's an incident in Les Combes. We think it might be Ferreira.
Chat'e yazıyorum şu an.
Hı hı.
Orada en azından günlük yarışları ve serileri takip ederlerse iRacing'de 3 aşağı 5 yukarı neyle karşılaşacaklarını anlamış olurlar.
The car behind is catching. The gap's now 5.1.
Hı.
Blue flag.
Bir de ACC'de
Atakan, bu arada Puhon'da çok dikkatli
Bir saniye, bir
ben
olman lazım.
saniye.
Hasardan dolayı araba bazen sağ arkayı bırakmak istiyor.
Problem yok. Ben sadece adam sağına geçecek zannettim bir anda. Onu söyleyecektim. O da kararsız hareket etti. Anlayamadım. Project Cars 2 Simcade bir oyun arkadaşlar.
Bu arada
Yani
Sen benim dediğimi duydun değil mi bu arada?
tabii de dediğini duydum. Araba birazcık dışarı atmak istiyor dedin, değil mi?
Puhon da onu yapmak istiyor.
Honda arkaya dikkat et diyor.
Aynen. Yani sürdükçe düzelecektir ya. Şimdi tamir biraz daha olacak, araba toparlar diye düşünüyorum.
Dikkat et diyorum yani.
Anladım anladım. Eyvallah. Project Cars 2 biraz daha simcade dediğimiz, yani yarı simülasyon yarı arcade. Görseli daha ön planda olan, insanların yarıştan kopmamasını sağlayacak kadar gerçekçi ve bir o kadar da oyun arasında kalan bir oyun. <laughs> Yani oyun benim için oyun yani.
Eğer ki bazı fizik simülasyonlarını idareten yapıyorsa bence ona simcade demek lazım.
Evet.
Tamamen idare ediyorsa o zaten arcade oluyor. Forza Horizon gibi.
Evet.
GTA mesela bence en yaygın, en arcade sürüş oyunu.
GTA mı?
Bence öyle. Yani hatta bir istatistik
GTA sürüş oyunu değil ki canım.
There's a faster car approaching.
Hani <laughs> araba sürülebildiği için mi söylüyorsun?
yani içinde en çok, aynen, içinde en çok sürüş yapılan oyun şu ana kadar total süre
Ha.
Save yapmamı istiyor musunuz bu arada?
olarak oymuş.
Çünkü 54 tur gitmeyecek böyle.
Yok, şu an save gerekmiyor abi. Böyle devam.
Bir de direksiyon almak konusunda kararsız arkadaşlar varsa işte controller şey gamepad'le falan oynayabilecekleri oyunları denesinler. Mesela F1 olur, Project Cars olur. Ondan zevk alıyorsanız kesinlikle direksiyon aldığınızda zevk alırsınız zaten. Birisi gerçek bir pilot olmak için, yani isminizi duyurmak için hangi simülasyonu kullanmalıyız demişler. Ya bu tarz bir amacınız varsa en popüler simülasyonda olmanız lazım.
The gap behind is now 4.5.
Bence o yüzden iRacing. Yani mesela iRacing'de isim yaparsanız daha fazla kişi sizin varlığınızdan haberdar olur.
Ya da bu işi ne kadar ciddiye aldığınız konusuna daha fazla fikri olur.
Mesela aynen. İşin e-spor serileri konusunda kesinlikle iRacing daha önde.
ama kaç bin kişiyle yarıştığınızı da unutmayın tabii.
Tabii.
Evet.
Öne çıkmak o kadar kolay değil.
P21.
Değil. Kesinlikle değil. Ha, peki haftada 3-4 saat harcasak iRacing ne kadar mantıklı başlamak için?
Kesinlikle.
Haftada 3-4 saat. Yani o senin becerine bağlı. Onunla doğru orantılı bir gelişim gösterecektir. Sen 3-4 saat harcayarak ne kadar gelişebilirsen o kadar hızlı gelişeceksindir. Yani belki de bir haftada 10 saat harcayan adam bir ayda X noktasına ulaşıyorsa sen doğal olarak 2 ayda belki 3 ayda ulaşacaksın ama yine kişisel becerinle doğru orantılı yani. Yeteneğin fazladır. Az önce örnek verdiğim diğer kişiye göre bir ayda X noktasına gelen kişiye göre sen belki bir haftada ondan daha az çalışarak X noktasına aynı noktaya ulaşacaksın yani.
Okay, Alpha, there's a faster car approaching. Blue flag.
Yani o noktada yapacak bir şey yok.
Cem günde 3-4 saat harcıyorum demiş, ona gülüyorum.
Yani bak adam bak günde 3-4 saat harcamış işte.
Ya bence iRacing'den gerçek yarışlara ilerlemek çok kolay bir şey
Car left.
Blue flag.
değil.
Left side's clear.
iRacing ya da Assetto fark etmez yani. Ya da Formula 1 fark etmiyor. Yani simülasyondan gerçeğe olayı var ama kolay değil.
Mesela benim bildiğim James Baldwin var. GT World Challenge'da, British GT Challenge'da yarıştı geçen sene.
Hı hı.
Jenson Button'ın takımında yarıştı. O simülasyondan geçti, onu biliyorum. Ve geçtiğinde de ilk yarışında sıralamada ikinci sırayı aldılar. Yarışta dördüncü bitirdiler diye hatırlıyorum.
Çok güzel.
Yani simülasyonla gerçek yarış arasında korelasyon var. Yani birinde hızlıysanız diğerinde de hızlı olmanız yüksek ihtimal.
Ama sadece simülasyondan gelen değil tabii.
Ama yani simülasyondan yer
Yani bir karting geçmişi bekleniyor bu noktada.
evet, bir de olayın fiziksel efor kısmı var. Direkt simülasyon koltuğunuzdan kalkıp bir 500 beygirlik arabanın koltuğuna oturduğunuzda aynı şey olmayacaktır.
Tabii. Dayanıklılık o. Bana mesela soruyorlar abi sana şimdi aynı arabayı verseler aynı tur atar mısın? Yani abi büyük ihtimalle aslında atarım ama şöyle atamayabilirim. Büyük ihtimalle o kaskı, G kuvvetini vesaireyi vücudumun kas yapısı şu anda ona uygun bir kondisyonda olmadığı için kaç tur atabileceğime bağlı olarak atabilirim ya da atamam.
You've just done a 2:14.55.
Yani bir de gerçekte o hızı gördüğümde ne kadar korkup korkmayacağımı da bilmiyorum. Araba benim değil. Kırma ihtimalim var. Simülasyonda arabayı kırmaktan korkmuyorum ki. Anladın mı? Çünkü reset tuşuna bastığım zaman sıfırlanıyor araba yani antrenmanda. Yarışta da en fazla üzülüyoruz, sinirleniyoruz tamam ama ertesi gün uyandığım zaman onun stresiyle hayatıma devam etmiyorum yani. Birkaç saate geçiyor yani.
Evet.
Maksimum, maksimum yani. Bak Onaran mesela çok doğru bir şey söylemiş.
Ya şu anki
Diyor ki bak amacım görselden çok arkadaki sürüş gerçekliği hakkındaki farkı öğrenmek. Grafiğe çok takılmıyorum. Sürüşü simülasyon olsun yeter. İşte iRacing'in zaten olayı burada. Bu arada benim yayınıma bakıp da iRacing'in görüntüleri kötü demeyin. Çünkü ben full çözünürlükte ya da full grafik ayarlarında açacak bir ekran kartına, bir işletim sistemine ya da donanıma sahip değilim. İşletim sistemine sahibim büyük ihtimalle, <laughs> yanlış söyledim orayı da. Hardware sahibi değilim. Doğal olarak bunu bir araştırın yani YouTube'da iRacing'in full böyle grafik özelliklerinden nasıl görüntü verdiğini Yani ben bugün başka bir takımdaki arkadaşımızın paylaştığı ekran görüntüsünde bir şeyler gördüm.
bence
Abi arabanın üstünde çizikler de belli oluyor. Ben de onlar belli olmuyor kaza yaptığım <laughs> zaman mesela. Yani o kadar çok detay gösteriyor ki aslında yani fizik motoru yani damage anlamında, hasar anlamında belki de simülasyonlar arasında gördüğüm en başarılısı aynı zamanda iRacing.
There's a faster car approaching.
Tabii ki başarısız olduğu noktalar var.
Evet.
Az önce değindiğimiz ACC'nin lastik fiziğinin daha iyi olması ya da R-Factor 2'nin özellikle lastik fiziklerinin iRacing'in yanında kat kat iyi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Blue flag.
Birçok kişi de bunu onaylayacaktır. Ama işte bu yani bir bütün olarak iRacing'i biz tercih ediyoruz. Çünkü bize az önce bahsettiğim gibi kendimize ayırabileceğimiz vaktimiz, günün hangi saatine denk gelirse gelsin kendimize rakip bulabileceğimiz bize bir topluluk sunuyor olması.
Blue flag.
Yani bu sunucu olayı, inanılmaz bir sunucu desteği var iRacing'in arkadaşlar. Hem antrenmanlar için her seride sayısız antrenman odası açılıyor. Bazen yarışa 200-300 kişi katılıyor. Hele ki 12 saat veya 24 saat büyük yarışlar. Bunlar bir de ödüllü yarışlar değil ha. Yani düzenli olarak iRacing'in sadece hizmet olarak sunduğu yarışlar. Az önce biri sormuştu abi bundan para kazanıyor musunuz diye. Yani bundan bir para kazandığımızı söyleyemem. Ancak normal yarış serilerinin ya şöyle kazanıyoruz.
Aslında kazanıyor.
12 haftalık yarış sezonlarından 8 haftayı tamamladığınız zaman işte girdiğiniz yarışın lisans klasına bağlı olarak 4 iRacing doları veya 7 iRacing doları. Toplamda da 12 sezon, 12 haftalık bir sezonda isterseniz 80 tane farklı klasmanda yarışın. O bir sürü dolar kazanırım ben. Her gün bir tane seride yarışsam iyi para diyorsunuz belki ama öyle değil.
Okay, Alpha, there's a faster class car approaching.
iRacing maksimum 12 haftada 10 dolar kazanabilmenizi sağlıyor. Yani zaten iki tane klasman aralığı var. C ve D klasmanında 4 dolar, B ve A klasmanları yarışlarında 7 dolar veriyor. Toplamda 11 dolar yapıyor. Sadece bu iki klasmana bile girseniz.
Right side.
Ama o 1 doları size iRacing vermiyor.
Clear right side.
Maksimum 12 haftada 8 yarışa katıldığınızda 10 dolar iRacing kredisi veriyor. Sadece iRacing içerisinde alışveriş yaparken kullanabileceğiniz bir birim, para birimi bu.
Evet, bu arada bence sen bitir Atakan sonra ben.
Dolayısıyla bitiriyorum hemen para muhabbeti. Dolayısıyla burada mevzu para kazanmak değil arkadaşlar. Bu bir hobi. Bu bir tutku. Motor sporlarına olan tutkumuzu gerçek trafikte magandalık yapmak, hız yapıp kendi hayatımıza ve başkalarının hayatını tehlikeye atmaktansa motor sporlarıyla ilgilenmek isteyip yaş olarak müsait olmayıp veya ekonomik imkanlarımız olmadığından dolayı hayal ettiğimiz ancak hiçbir zaman gerçekleştiremediğimiz ve büyük ihtimalle gerçekleştiremeyeceğimiz olan tutkumuzu gerçeğe en yakın şekilde gerçekleştirmemize olanak tanıyan bir platform olduğu için iRacing'i tercih ediyoruz.
The gap behind's increased to 6.4 seconds.
Yoksa Assetto Corsa'da satın alırsın, içeriklerini satın alırsın ve yıllarca oynarsın. Yenisi çıkar, yenisini satın alırsın. İşte Formula 1 her sene Yenisi çıkıyor.
Blue flag.
3 turu uzatıyorum.
Kasmak zorunda değilsin. Ha. Lan. <laughs> Üst üste konuştuk. Benimki duymamış olabilirsin. Kasmak zorunda değil ya. Gittiği gibi gelebilir.
Kasmak zorunda değilsin.
Coming up on your right side's clear.
Gittiği gibi gelebilirsin.
Yani
Simülasyona karşılaştırırken
hiç hemen bitireceğim. Hiçbirimiz burada para kazanmak için yapmıyoruz. Az önce söylediğim gibi gerçek hayatta yapmak istediğimiz ancak gerçekleştiremediğimiz veya gerçekleştiremeyeceğimize <laughs> kanaat getirdiğimiz bir sporu, motor sporunu ki çoğu kişi tarafından ya arabada oturmak da spor mu diye görülen bir sporu simülasyon ortamında, sanal ortamda yapmaya çalışıyoruz. Temel olarak hikaye bunun üzerine.
The car behind's a faster class.
Mesela
Simülasyonlara karşılaştırırken şey yapabilirsiniz. Şöyle düşünebilirsiniz.
Blue flag.
Bazı simülasyonlarda sürüş çok daha gerçekçi oluyor. Mesela bence R-Factor'ın force feedback'i çok başarılı. Ama motor sporu evrenini, motor spor olayını bir bütün olarak simüle eden tek oyun iRacing. Yani her şeyle simüle ediyor.
Blue flag.
Gerçekten bir seriye bağlı olduğunuzu, onun içerisinde başka insanlarla rekabette olduğunuzu, her hafta her yarışa pratik yapmanız gerektiğini ve bu pratik sırasında çevrenizdeki insanlardan bir şeyler öğrenebileceğiniz pratik odalarının olduğu komple bir simülasyon sadece iRacing'de var.
There's a car rejoining.
şöyle söyleyeyim, bunu hemen şöyle örnekleyebiliriz.
Yani diğer
İlk kez aldınız iRacing'i ve ilk kez bir antrenman odasına giriyorsunuz. Ki ben bunları YouTube'da anlattım.
On your right side, clear right.
Abi daha dakika bir gol bir ya. Pitten çıkarken hız limitini aşacaksınız, ceza yiyeceksiniz. Hop hemen reset tuşuna basıp pite geri dönmek zorundasınız. Yoksa 3 tur içerisinde pite girmezseniz ceza alacaksınız. Daha dakika bir gol bir, bir kere kural çiğnediniz. Kuralları iyi öğrenmeniz lazım. O kurallar dakikasında başlıyor ya. Pitten çıkarken çizgiyi geçtin, gene ceza. Şu çizgiyi geçtin, hadi bakalım ceza. Pitten hadi güvenli çıktın, başardın, kuralı biliyorsun. Çok güzel. Daha bir turu tamamlayabilecek misin bakalım. Büyük ihtimalle tamamlayamayacaksınız, duvara çarpacaksınız. Çünkü hepimizin başına geliyor. Hadi onu da açtın. Turunu attın. İyi tur atana kadar hata yapmadan sürekli turunu geliştirerek tur atmaya çalışacaksın. Ki bu ciddi bir sabır istiyor. Ciddi zaman ayırmak istiyor. Gerçekten öyle. Herkes kendini hızlı zanneder. Gayet normal. Ben Assetto'da şöyleyim.
The guy behind's reeling you in.
Ben Formula 1'de var ya oğlum ne yapıyorum?
The gap's now 5.3 seconds. He's faster than you entering Les Combes.
Bunu süremeyince de bu sefer iRacing kötüymüş olacak ki <laughs> maalesef öyle değil. Yani Max Verstappen gibi bir dünya starı Formula 1 pilotunun, genç yeteneğin iRacing'de endurance yarışlarına gerçek Formula 1 sezonun ortasında bile olsa katılmasını hani neye bağlayabilirsiniz? Tekrar düşünün isterseniz.
Kuralları öğrenmeniz gerekecek. iRacing'in fizik dinamiklerini öğrenmeniz gerekecek. Hadi hepsini hallettiniz, hızlı turlar attınız. İlk yarışa girdiğiniz zaman o heyecanı yenmeyi öğrenmeniz gerekecek arkadaşlar. Yani benim belki de yaklaşık ilk 4 ayımda girdiğim bütün yarışlarda daha starttan itibaren 2 tur boyunca sağ ayak gaz, sol ayak frendir bu işte maalesef. Normal araba gibi sağ ayakla gazdan frene geçmeyiz.
Blue flag. Okay, Alpha, there's a faster car approaching.
Evet, bir tur daha atıyoruz sonra box box. Güzel save yaptın abi, tebrikler.
Heads up, there's a car exiting the pits.
Abi benim o sol ayağım var ya, 3 ay boyunca girdiğim her
Eyvallah abi, eyvallah.
Car right. Right side's clear.
yarışta istisnasız 2 tur boyunca titreyerek frene bastım ya.
Blue flag, 21st. That lap was at 2:15.18.
Hani korkudan değil ama o heyecan, o heyecanın tarifi yok.
That's good consistency, keep it up.
Sahne heyecanı gibi. Ben yıllarca sahneye çıktım. İlk kez sahneye çıktığım zaman hissettiğim heyecanı çok benzer bir heyecandı. Yeni başlayan bir arkadaş az önce bahsetti zaten, chatte yazdı. O heyecan uzun süre kalıyor. Onu aştığınız zaman startlarınız daha iyi olmaya başlıyor. Kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Kendinize güveniniz artıyor. Başarınız da aynı oranda artıyor.
Mesela bazı insanlara abartı gelebilir Atakan. Ama benim kendi yaşadığım bir şey. Özellikle load cell'e geçtikten sonra yaşadığım bir şey.
Blue flag.
Frene bastım yani sol dizim ciddi olarak ağrıyordu. Fazla büyük kuvvet uyguladığımdan dolayı.
Evet.
Ve onun için hususi ağrım azalsın diye egzersiz yapmak zorunda kaldım.
Car behind's a faster class.
Yani aslında fiziksel bir efor var işin içinde.
Doğrudur. Bende de öyle. Sol dizim ağrıyordu bir dönem. Sonra daha çok yarıştıkça geçmeye başladı. <laughs> Ben de olayı kondisyona bağladım hep.
Tabii.
Tabii ki oturuş pozisyonumu
Seanslardan sonra
Clear left side.
düzelttim vesaire. Tabii bunların da çok büyük önemi var. O yüzden ekipmanınızın ne kadar doğru konumlandırıldığı, fiziksel anlamda da yorgunluğunuzu, dayanıklılığınızı etkiliyor. Doğru oturuş pozisyonu, doğru gaz pozisyonu.
bir kere
Efendim sadece.
her şeyin sabit olması gerekiyor. Hareket bir şey olduğu zaman sistemin içerisinde benim şu an olduğum gibi mahvediyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. <laughs>
Her şeyi mahvediyor.
Evet.
Kesinlikle katılıyorum.
Bütün performansınızı etkiliyor yani. <clears throat> Ya insanlar çok ciddi paralar harcıyorlar sırf
On your right. Right side's clear.
The gap ahead is now 16 seconds.
gaz pedalı, fren pedalı, yani pedal kitlerini iyileştirmek için. Çok ciddi paralar harcıyorlar. Hele ki Türkiye'de.
Incident in the chicane.
Evet,
Aksa
Box, box,
kesinlikle.
pilot.
box. Evet. Ben geçiyorum değil mi o zaman Cem şimdi?
Okey.
Sen geçiyorsun aynen.
Abi kalibrasyonunu yaptım.
Okey. Yaptım ama tekrar bakacağım abi. Tekrar bakacağım şimdi menüdeyken.
Lastik ve benzin işaretledi mi abi o?
Abi hiçbir şey ellemeyince işaretliler
Onu ben
Watch your speed limit in the pits.
zaten.
benim
İşaretliler.
Watch your speed.
paranoyam çünkü.
İşaretli işaretli. Hiç
Activate limiter. We don't have
Başıma geldi
ellemezsek problem olmaz.
enough data for that.
biliyorsun, benzin almadan çıktım gittim bir yere.
Biliyorum.
4, 3, 2, 1.
O ellenince öyle olur. Ellenmeyince bir şey olmaz.
Box now.
Bir de arkadaşlar mesela simülasyonları bile kıyaslarken ya da arabaları, iRacing içindeki arabaları kıyaslarken ben mesela şeye çok takılıyorum. Çok ciddi eleştiriliyor lastik modelleri.
Race bastım.
Dönebilirsin.
Eline sağlık Kaan. 2 dakika optional repair'imiz var.
Eyvallah. İnşallah siz daha şanslı olursunuz.
Ben bunun sesini biraz açacağım.
Kaç saniye repair'imiz kaldı Atakan?
2 dakika. Son lastiği değiştiriyor. Ufak ufak repair gidiyor. Ben gaza basıyorum ufaktan. İndirdi yere. Saldı beni. 1 dakika. Ha yok. Tamam, yanlış söylemişim. Okey.
O gerçekleşen süre miydi?
Hı. 1 dakika mı? 2 dakika mı? Ne dedim ben? 2 dakika mı dedim?
There's a car approaching.
Soğuk lastiklerini unutma.
Don't cross the white line.
Hı.
Watch your mirrors. All right, Alpha.
Beni birazcık salın abi.
There's a faster class car approaching.
Bas abi bas.
Başarılar.
LMP geliyor, onu görüyorum.
Blue flag.
Odaklanayım ki alışayım.